Dostlar selamünaleyküm. Pakistan'la Hindistan arasında günlerdir yaşanan gerginlikler bu gece çok ciddi bir seviyeye geldi. O yüzden hızlıca bu konuyu masaya yatıralım istedim bugün. Bu gece neler oldu? Hindistan'ın saldırılarına Pakistan nasıl karşılık verdi? Bu gerginlik bir nükleer savaşa döner mi? Türkiye nasıl bir pozisyon alacak? Pakistan'a Türk silah sistemleri verilecek mi? Bugün bu tarz soruları cevaplıyoruz. Ama başlamadan kısa bir hatırlatma yapayım. Bu tarz içerikleri seviyorsanız videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Öncelikle son günlerde yaşananları kısaca özetleyerek başlayalım. Günlerce Hindistan ve Pakistan arasında sıcak bir çatışma zaten bekleniyordu. Hatta geçen hafta Pakistan istihbarat kaynakları yirmi dört ile yetmiş iki saat içerisinde Hindistan'ın saldırıya geçeceğini yazmıştı. Beklenen olduktan sonra Pakistan'ın çok hızlı karşılık vermesinin esas sebebi buydu. Zaten hazır bekliyorlardı. Önce Hindistan ordusu Pakistan'da dokuz ayrı noktayı vurdu. Bu saldırılarda yirmi altı sivil şehit oldu. Hatta en son galiba otuzu geçti sayı. kırk altı sivil de yaralandı. Hindistan, Pakistan topraklarındaki terör kamplarını vurduğunu açıkladı. Ama tabii ki işin öyle olmadığını biliyoruz. Günlerdir Hindistan Pakistan'la gerilimi yükseltmeye çalışıyordu. En son gerilimi daha da tırmandırmak için Pakistan'a giden suyu kesme kararı aldılar. Bu aralarındaki anlaşmanın ihlali ve Pakistan için savaş sebebi olarak kabul edilen bir hamleydi. Bunu bile bile yaptılar. En sonunda da savaşı tırmandırmak için terör kamplarını vuruyoruz bahanesiyle Pakistan topraklarında dokuz noktayı vurdular. Peki Pakistan ne yaptı? Hemen hızlıca bir açıklama yapıp bunun karşılığını misliyle vereceğiz ve Hindistan'a karşı orantısız güç uygulayacağız dediler. Bunu yaptılar da. Pakistan hemen hava sahasını kapattı. Dakikalar içinde Pakistan üzerindeki yolcu uçağı hareketliliği bitti ve hemen ardından Pakistan Hava Kuvvetleri harekete geçti. Savaş uçakları birer birer havalandılar. Önce Hindistan'da iki askeri üs yerle bir edildi. Bu askeri üsler muhtemelen Pakistan'a füze saldırılarının gerçekleştirildiği noktalardı. Hemen ardından Hindistan'a ait beş savaş uçağı düşürüldü. Burada önemli detaylar var. Bu beş savaş uçağından ikisi Rus menşeli uçaklardı. Biri Su otuz, biri MiG yirmi dokuz. Esas odak noktamız bunlar değil. Düşürülen diğer üç savaş uçağı. Çünkü Pakistan Hava Kuvvetleri Hindistan'ın Fransa'dan aldığı Rafale savaş uçaklarından üçünü ilk gecede düşürdü. Bu önemliydi. Çünkü Rafale savaş uçakları Hindistan'ın güvendiği uçaklardı. İki ülkenin hava kuvvetlerini başka bir videoda daha detaylı şekilde analiz edebiliriz. Şu an detaya girmeyelim. Ama yüzeysel şekilde sayılara baktığınız zaman Hindistan Hava Kuvvetleri çok daha üstün gibi görünüyor. Ama durum pek öyle değil. Pakistan özellikle Çin'le yaptığı ortaklığın sonucunda hava kuvvetlerini çok daha iyi bir noktaya taşıdı. Şu an Pakistan ordusunun bel kemiğini hava kuvvetleri oluşturuyor ve Hindistan'a karşı en önemli üstünlükleri de bu noktada. İlk gece bunu tekrar görmüş olduk. Pakistan yine beklenen yerden, hava kuvvetlerinden verdi karşılığı ilk gecede. Daha tam anlamıyla bir çatışma bile başlamadan beş savaş uçağını düşürmek büyük bir psikolojik üstünlük getiriyor. Ve önemli bir detay daha var burada. Pakistan bu uçakları Hindistan'ın hava sahası içinde düşürdü. Yani Pakistan'a gelen uçaklara müdahale etmediler. Pakistan'ın uçakları Hindistan sınırları içerisine girdi, yapacağını yaptı ve geri çıktı. Yani hangi yönüyle bakarsanız bakın gerginliğin ilk gecesinde Pakistan'ın yaptıkları önemliydi. Sonrasında da çatışmalar devam etti ama en önemli gerginlik bu gece yaşandı. Hindistan Pakistan'a ait üç hava üssüne balistik füzelerle saldırdı ama saldırılar başarısız oldu.
Pakistan'ın başkentinde bile patlamalar duyuldu. Tüm bunlar yaşanırken bir yandan Hindistan donanmasını Pakistan kıyılarına doğru çekmeye başladı. Pakistan donanması da teyakkuza geçti. Ardından Pakistan misilleme olarak hava operasyonları başlattı. Hindistan'da birçok kritik nokta hava saldırılarıyla yerle bir edildi. Pakistan ordusu birçok askeri üssü ve cephanelikleri vurdu. Pakistan o kadar etkili vurdu ki Hindistan sabah saatlerinde Pakistan istemedikçe savaş istemiyoruz diye açıklama yapmak zorunda kaldı. Yani bu gece gerçekten çok sıcak bir geceydi. Tabi burada ilk olarak akla şu soru geliyor. Bundan sonra ne olacak? Tansiyon yükseldikçe bundan sonrasında ne olacağını çok kısa bir sürede zaten görecekmişiz gibi geliyor. O yüzden bu videoda ona odaklanmaktansa yeni gelişmeler yaşanmadan önce akla gelen ilk soruları hızlıca cevaplayalım istedim. Öncelikle bu savaş bir nükleer savaşa döner mi? Pakistan'la Hindistan arasında daha önce ciddi gerginlikler yaşandı. Ama bu seferki biraz daha farklı bir pencereden ele alınacak. Çünkü artık iki devlet de nükleer savaş başlıklarına sahip. O yüzden akla ilk gelen soru bu devletlerin bu nükleer başlıkları kullanıp kullanmayacağı sorusu. Yaşanan tansiyona bakarsak bu işin o noktalara kadar gelme ihtimali sıfır diyebiliriz. Evet, çatışmalar devam edebilir. Belki daha geniş çaplı füze saldırıları ve hava operasyonları da görebiliriz. Ama iş nükleer bir savaşa dönüşmez. Zaten böyle bir hava yok. İki taraf da şunun farkında. Savaşın taraflarından biri nükleer güç değil. İkisinde de hemen hemen aynı sayıda nükleer başlık var. Ve iki ülkede de bu nükleer başlıkları düşman topraklarına taşıyabilecek balistik füze altyapısı bulunuyor. Haliyle atılacak tek bir nükleer silah o bölge için bir kıyameti tetikleyecektir. Pakistan mecbur kalmadığı sürece kitle imha silahını zaten kullanamaz. Müslüman bir ülke aslında mecbur kalsa bile kullanamaz. Yani dini buna müsaade etmiyor. Ama Hindistan'da kitle imha silahı kullanacak potansiyel var. Sadece dediğim gibi karşılığında başına gelebilecekleri göze alamayacakları için kullanabileceklerini zannetmiyorum. Böyle bir ortamda Hindistan'ın başlatmadığı bir nükleer savaşın Pakistan tarafından başlatılma ihtimali yok. O yüzden tekrar vurgulamak gerekirse nükleer savaş çıkma ihtimali yok. Peki bir önemli soru daha var. Onu da cevaplayıp videoyu bitirelim. Türkiye ne yapacak? Pakistan'a silah yardımı yapacak mı? Hatta bugüne kadar yaptı mı? Tarafını nasıl belirleyecek? Daha önceki çatışmalarda ne yapmıştı? Aslında daha önceki çatışmalarda ne yapmıştı sorusunu cevaplamak için bakabileceğimiz en benzer gerginlik bin dokuz yüz yetmiş bir yılındaki Pakistan-Hindistan Savaşı. O savaş bugünkü gerginliğe daha çok benziyor diğerlerine göre. Çünkü diğerleri genellikle Keşmir sorunu üzerinden yaşanan gerginliklerdi. Ama bin dokuz yüz yetmiş birdeki daha geniş çaplı bir sorundu. Bugün yine aynı şeyi yaşıyoruz. bin dokuz yüz yetmiş birde yaşananlarla bugünü bölge anlamında karşılaştırmak mümkün olsa da Türkiye açısından o pencereden bakmak çok mantıklı olmayabilir. Çünkü bin dokuz yüz yetmiş bir yılında daha Kıbrıs'a müdahale etmeye cesaret edemeyen bir Türkiye vardı. Bu da boşuna değildi. Çünkü Türkiye'nin elinde hiçbir güç yoktu. Bugünkü askeri gücümüzün yanında o gün gerçekten çok zayıf durumdaydık. Hiçbir askeri teknolojimiz yoktu. Bundan üç yıl sonra Kıbrıs'a müdahale ettiğimizde savaş uçaklarımızın yarısını yedek parça olarak kullanmak için kenara ayırmak zorunda kaldık. Bu şartlar altında verildi o mücadele. Öyle bir dönemde Türkiye'nin Pakistan'a çok net destekler vermesi elbette mümkün değildi. Ama bugün işler farklı. Peki bu Türkiye'nin Pakistan'dan yanayım, al Pakistan sana bir sürü insansız hava aracı ve mühimmat diyeceği anlamına mı geliyor? Elbette hayır. Türkiye o kadar net şekilde tavır almayacaktır diye düşünüyorum. Türkiye öncelikle itidal çağrısında bulundu beklenen gibi. Ardından diplomasi işlemeye başladı. Bundan sonra da diplomasi işleyecektir ama bu sefer Türkiye yıllardır birçok çatışma bölgesinde yaptığı gibi iki tarafla da aynı anda Görüşmeyecektir. Mesela Rusya-Ukrayna savaşında her iki tarafla da görüşebiliyoruz. Ama Pakistan-Hindistan gerginliğinde aynı şey geçerli olamaz. Çünkü bu iki devletle aynı anda iyi geçinemezsiniz. Pakistan'la dostsanız Hindistan'la, Hindistan'la dostsanız Pakistan'la düşman olmak zorundasınız. Haliyle burada iki ayaklı bir diplomasi yürütülmek zorunda kalınacak. Hindistan tarafının arası kiminle iyi ise onu ikna etme işi o ülkelere kalacak. Pakistan tarafının arası kiminle iyi ise onu ikna etme işi de o ülkelere kalacak. Pakistan'da sözü geçecek, nazı geçecek tek ülke Türkiye. Şu anda Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın orada inanılmaz bir ağırlığı var. Resmen halife gibi görülüyor bu ağırlıkta. Onu diplomasinin sorumlusu haline getirecek. İstese de istemese de bu böyle olacak. Diğer taraf için Hindistan'la arası iyi olan birileri lazım ki Türkiye ile beraber bu işi yürütsün. Ve muhtemelen o kısımda Rusya'ya düşecektir. A B D ile de ortaklaşa hareket edilebilir aslında. Bu ihtimal de var. Ama Rusya ihtimali bana biraz daha yüksek geliyor. Çünkü sonuçta burada savaşı körükleyenin A B D olduğunu düşünüyorum. Körüklediği savaşın durması için çaba göstermeyecektir. Muhtemelen Türkiye ve Rusya devreye girecek ve diplomasi kanalı işletilmeye çalışılacak. Ama diyelim ki bu girişimler işe yaramadı ve çatışmalar devam ediyor. Türkiye tarafsız durmaya devam eder mi? Öncelikle şunu belirtmekte fayda var. Pakistan'la aramızda Azerbaycan'la yaptığımız gibi bir güvenlik işbirliği anlaşması yok. Yani Türkiye doğrudan Pakistan'ın yanında savaşa giremez. Türk savaş uçakları kalkıp orada operasyon yapıp geri dönmeyecekler. Böyle bir beklenti içine girmeyin. Ama Türkiye'den Pakistan'a silah ve mühimmat yağacağı da bir gerçek. Muhtemelen bunu göz önünde yapmayacaktır Türkiye. Hindistan'dan korktuğumuz için değil elbette. Diplomasi yolunun açık kalması için Türkiye'nin görüntüde bile olsa tarafsız durması gerekiyor. Onun için el altından ciddi silah yardımı yapılacaktır. Bugün de yapılmıyordur diyemeyiz. Ama dememiz gerekiyor. Yani bugün yapılmıyor ama o gün yapılacaktır. Diplomasiden ümit tamamen kesildiği zaman Türkiye Pakistan'a açıktan silah sevkiyatlarına başlar. Çünkü zaten bizim bu konudaki tarafımız belli. Kadim dostumuz, kardeş ülkemiz Pakistan herhangi bir savaşa girdiğinde bizim tarafımız, yönümüz elbette belli olacak. Allah Pakistanlı kardeşlerimize güç, kuvvet, izzet ve zafer nasip etsin. Dualarımız her zaman onlarla. Allah'a emanet olun.